Misinama 6 milim kristalle başladım. Boncuk 8 milim. Boncuk 6 milim. Boncuk 8 milim olmak üzere 4 tane 6 milim, 4 tane 8 milim kristal yerleştirdim ve aralara birer tane boncuk yerleştirdim. Burada düğüm atıyorum. Bir sonraki 8 milim kristalime ilerliyorum. Burada fazlalık misinamı kesiyorum. 3 boncuk, 2 milim kristal, 3 boncuk aldım. Ve bu kristalimi tersten girerek çaprazlıyorum. Ve bir sonraki 8 milim kristalime ilerliyorum.
3 boncuk, 2 milim kristal, 3 boncuk aldım ve 8 milim kristalime çaprazlıyorum. Bir sonraki 8 milim kristalime ilerliyorum. 2 tane 8 milim kristalime de aynı işlemi uyguluyorum. Boncuklarımı yerleştirdim ve bir sonraki 2 milim kristalime ilerliyorum. 2 milim kristal alıyorum ve bir sonraki 2 milim kristalimden geçiyorum. 2 milim kristal alıyorum. Bir sonraki kristalimden geçiyorum. Kristalimi aldım. Bir sonraki 2 milimden geçtim. Son 2 milimimi alıyorum ve son 2 milim kristalimden geçiyorum. Kristallerimin içerisinden bir kez daha geçiyorum.
3 boncuğumdan ilerliyorum. Ve yandaki 8 milim kristalime geleceğim. 3 boncuk, 2 milim kristal, 3 boncuk aldım. Bu kristalime çaprazlıyorum. Diğer 8 milim kristalime ilerliyorum. Ve diğer 3 tane 8 milim kristalime de aynı boncukları yerleştiriyorum. 4 kristalime boncuklarımı yerleştirdim. İşimi ters çeviriyorum. Üstteki kristalime çıkıyorum. 2 milim kristal alıyorum ve bir sonraki 2 milim kristalimden geçiyorum. Diğer 3 tane 2 milim kristalime de aynı işlemi uyguluyorum.
Son kristalimi aldım. Son kristalimden geçiyorum. Ve boncuklarımı sıkılaştırıyorum. Ve kristallerimin içerisinden bir tur daha geçiyorum. Bu şekilde arka kısmına da aynı işlemi uyguladık. İki tarafı da aynı şekilde oldu. 3 boncuk ilerliyorum. Ve 8 milim kristalimden geçiyorum. 6 tane boncuk, damla kristal, bir tane boncuk aldım ve aşağıya indiriyorum. Bir boncuğumdan atlayıp damla kristalimden ve ilk boncuktan geçiyorum. 5 tane boncuk alıyorum ve kristalimin diğer tarafından geçiyorum. Damla kristalimi şu şekilde yerleştirdim. Bir tur daha içerisinden geçiyorum. Tam karşısındaki kristalime ilerliyorum. Bir kristal, 8 tane boncuk, bir kristal aldım. 8 milim kristalime çaprazlıyorum. Bir kristal, 4 boncuk ilerliyorum.
Bir tane boncuk alıyorum ve boncuklarımdan aşağıya iniyorum. Bir kez daha boncuklarımın içerisinden geçiyorum. Tam ortadaki boncuğuma geldim. 4 tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Ve aralara birer tane boncuk yerleştiriyorum. Bir tur daha içerisinden geçip sağlamlaştıracağım ve küpe aparatını takacağız. Evet, küpemizi tamamladık. İki tarafı da aynı şekilde oldu. Şimdi küpe aparatımızı takalım. Küpe aparatımızı da taktık. Diğer eşi de burada. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.